Günaydın.
Günaydın.
Gülümsemedin.
Efendim?
O peynir öyle kesilmez de demedin.
Kafam bozuk Rüzgar.
Ne oldu? Her şey yoluna girdi sanıyordum.
Her şey yoluna girdi. Girdi de. Pelin de iyi. Ama gerisi bildiğin gibi işte.
Bilmiyorum ki. Artık her şeyi yarım yamalak anlatıyorsun bana.
Ceyda benim yüzümden Pelin'e zarar verdi.
Senin yüzünden değil, sana aşık olduğu için.
Ne yani? Bu Pelin'e zarar verme hakkını ona veriyor mu? Deli mi bu kız ya? Kafayı yemiş resmen.
Deli değil. Canı yanıyor o kadar. İkisi farklı şeyler.
Rüzgar, bu konuda ona anlayış göstermek zorunda değilim. Hele ki bu durumda.
Tamam. Ama kendine anlayış göstermek zorundasın. Hadi tamam, vicdan yapma artık.
Söylemesi kolay tabii.
Ya Pelin o kadar üstlerine gitmese miydin?
Ha, sağ olun kızlar. Siz de böyle yapın da iyice haklı olduklarını düşünsünler.
Haklı haksız aramıyoruz. Biz sana da hak veriyoruz ama sen de onlara hak ver. Baksana duruma ya.
Bakmayacağım.
İyi tamam bak ama ben sana anlatacağım. Bir aile var tamam mı Pelin? Bu aile kızlarını çok seviyor. O acı çektiği zaman çok üzülüyorlar. Endişeleniyorlar onun için. Onu koruyamadıkça kendilerini suçluyorlar.
Senin güvende olduğunu bilmedikçe de hiçbir zaman mutlu olmayacaklar.
Tamam yani ne yapayım? Ne yapayım kızlar onu söyleyin bana. Yani onlar rahat edecek diye ben gidip Sinan'dan mı ayrılayım?
Yani niye bu kız hep uçlarda yaşıyor acaba? Ya ayrılma dedik tabii ki ayrılma ama şey yap mesela. E, Sinan'la takışma bu aralar. Şey beladan uzak dur. Öyle mesela yüksek perdeden saçma sapan konuşma.
Bak ne güzel söyledi. Yani onların böyle gözüne sokmadan, sezdirmeden Sinan'ın sana yaptığı hoşlukları anlamalarını sağla bence.
Evet mesela böyle hep beraber oturuyorsunuz. Telefonda böyle ay Sinan ya sen olmasaydın bunu gerçekten başaramazdım de yürü git.
Yani hani ikna olsunlar hayatına kattıkları şeyler için.
Kız dur şimdi değil.
Ya bunların hepsi Ceyda'nın yüzünden oldu.
Ay Pelin seni iki dakika mantığa davet ediyorum lütfen yani.
Ya ne yapayım, o kadar kolay kurtulamaz. Ben ona gününü göstereceğim.
Ay delirdi. Delirdi bu yine.
Buradan çıkamayacaksın.
Göreceğiz.
Ceyda gerçekten böyle yaparak beni Sinan'dan ayırabileceğini mi düşündün?
Restoranı geri aldığım zaman, yani tam olarak ayrılmasanız bile, işte zamanla maddi sıkıntılar, senin ailevi durumların falan derken...
Hı hı. Beni kaçırma planları yaparken.
Pelin, bak, ben Sinan'a aşık oldum. Evet. Ama benden kıymetli değil. Hiç kimse benden kıymetli değil. Yani sırf sizi ayırmak için bir gün olsun bile hapiste yatmayı göze almam ben. Hiçbir şey için almam.
Ben öyle düşünmüyorum.
Peki. Beni suçlamaya devam ettiğin sürece sen kaybedeceksin. Kimin seninle ne derdi var bilmiyorum. Ama güvende değilsin. Umurumda da değilsin.
Ceyda böyle soğukkanlı davranarak beni kandırabileceğini falan mı sanıyorsun? Sen değilsen kim yaptı o zaman?
Bilmem. İkimizden de daha çok seven birileri var demek ki. Ha o da bu saatten sonra benim değil. Senin derdin. Tek bildiğim bir şey var. O da ben yapmadım.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.